Bak bak bak, namussuzlara bak lan, namussuzlara, ahlaksızlara bak.
Well, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Okay.
Aklı sıra tenis oynamayı öğretiyor.
Yeah, loosen them up.
Bana daha çok bilardo gibi geldi ama.
There you go. And follow through.
Heh.
Perfect.
Oh, okay.
Geldik. Bin arabaya oğlum. Aç kapıyı. Yerim. Çalarım. Araba da o puştun arabası. Kel puştun. Ona düşman olsun. Bana niye düşman olacak? Arayayım şunu.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yedim onu arabasını.
Hey, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Karısı da onu aldatıyor. Bilgin olsun. Kel. İşine yarar. Keşke söylemeyeydim. O şimdi o benim de arkadaşım ya. Aha.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Aha paket olduk. Vallahi paket olduk.
Now look around.
Ulan pezevenk.
Just keep driving to your
Arabanın arka koltuğunda arabanı kollayacağını içeride karını kollasana.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Nasıl düşürdü beni? Bu adam çok şey.
Unlikely.